Şöyle bir düşünelim, tüm evren yani gezegenler, yıldızlar hepsi bir yasaya boyun eğerken bizim kendi seçimlerimizin anlamı ne olabilir ki? İşte bugün tam da bu büyük soruların kalbine ineceğiz. Teslimiyet, inanç ve inancı reddetme. Al İmran suresindeki birkaç temel ayete odaklanacağız ve bu kadim metnin bu kavramları nasıl ilmek ilmek işlediğini, bize bugün ne söylediğini hep birlikte anlamaya çalışacağız. Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce evrensel din dediğimiz şeyin ne olduğuna bakacağız. Sonra peygamberlerin aslında nasıl tek bir yolu işaret ettiğini göreceğiz. Oradan apaçık bir gerçeği reddetmenin ne demek olduğuna ve sonuçlarına dalacağız. Ve en sonunda tövbenin doğasıyla o geri dönüşü olmayan nokta arasındaki o, o ince çizgi var ya, işte tam orayı masaya yatıracağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Ve her şey işte bu müthiş, kışkırtıcı soruyla başlıyor. Onlar Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Yani düşünsenize, bu aslında sadece bir soru değil. Bu bizi konunun tam da merkezine, tam da kalbine çeken bir davet. Şimdi bütün bu yapıyı ayakta tutan temel bir taş var. Nedir o? Tevhit. Yani en basit haliyle her şeyin özünde tek ve mutlak bir birin olduğu inancı. Her şeyin gelip geçici ama onun ebedi olduğu fikri. İşte bu ilkeyi, bu temeli anladığımız an, inanın bana, metnin diğer bütün katmanları da yavaş yavaş önümüzde açılmaya başlayacak. Peki, madem öyle, hadi ilk bölümümüze geçelim ve bu tevhid ilkesinin metinde nasıl evrensel, yani herkesi ve her şeyi kapsayan bir yasa olarak sunulduğuna bir bakalım. İşte burası. Burası gerçekten çok ilginç. Metin teslimiyeti ikiye ayırıyor. Adeta iki farklı boyutta ele alıyor. Bakın solda ne var? İstem dışı bir teslimiyet. Yani gezegenlerin yörüngesinde dönmesi gibi. Bir nevi fiziksel bir zorunluluk. Hiçbir gezegen ben bugün dönmeyeceğim diyemez, değil mi? Ama sağ tarafta ne var? Bizim irademizle, bilinçli seçimimizle yürüdüğümüz bir yol var. Yani biri doğanın kanunu, diğeri ise kalbin kararı. Çok net bir ayrım. Peki bu iradi teslimiyet, yani kalbin kararıyla seçilen yol, bu fikir yeni bir şey mi? Metne göre hayır, kesinlikle değil. Aksine bunun tüm peygamberler tarafından çağlar boyunca tekrar tekrar iletilen zamansız bir mesaj olduğunun altı çiziliyor. Metin de tam bu noktada mesajın ne kadar tutarlı olduğunu göstermek için önümüze adeta bir peygamberler zinciri seriyor. Bakın kimler var? İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, sonra Musa, İsa ve diğer tüm peygamberler. Düşünün, farklı zamanlar, farklı mekanlar, farklı toplumlar. Ama metnin bize söylediği şey şu: özdeki çağrı hep ama hep aynı. Nedir o? Tek bir hakikate teslim olmak. İşte bu isimler bu mesajın aslında tek ve bölünmez bir bütün olduğunu bize anlatıyor. Ve işte bütün bu fikri mühürleyen o kilit cümle geliyor.
Onlardan hiçbiri arasında ayrılık gözetmeyiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Ortada birbirinden kopuk, farklı farklı dinler yok. Aslında tek bir teslimiyet yolu var. Metnin ana tezi bu.
İşte bu yüzden Metin, İslam kelimesini kullandığında bunu sadece belirli bir dine referans olarak görmemek lazım. Buradaki can alıcı nokta bu. Metin, İslam'ı tevhid inancına dayanan o saf, o temel teslimiyet eylemi olarak tanımlıyor aslında.
Tamam, demek ki bu iradi teslimiyet bir seçenek. E madem bu bir seçenek, o zaman öbür seçenek ne? Yani bir insan bu apaçık gerçeği gördükten, anladıktan sonra ona sırtını dönerse, işte o zaman ne olur? Hadi şimdi metnin bu reddiş anını nasıl anlattığına bakalım.
Metin bu durumu öyle bir anda olan bir şey gibi anlatmıyor. Aksine bunu üç adımlı, bilinçli bir süreç olarak çiziyor önümüze. Bakın nasıl. Önce onlara apaçık kanıtlar geliyor, sonra elçinin doğru söylediğine kendileri şahit oluyorlar ve bütün bunlardan sonra, iman ettikten sonra dönüp küfre sapıyorlar. Yani bu bir kaza değil, kasıtlı bir eylem.
Peki böyle bilinçli bir reddedişin sonucu ne? Metnin ifadesiyle sonuç çok ağır. Diyor ki Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir. Şimdi lanet kelimesi kulağa sert gelebilir ama burada kastedilen şey aslında sadece bir ceza değil, daha çok manevi bir kopuş. Yani ilahi rahmetten, o lütuftan tamamen kopup yapayalnız kalmak gibi bir şey.
Durum bu kadar karanlık ve net görünüyor ama acaba hiç mi çıkış yolu yok? İşte Metin tam bu noktada kapıyı aralıyor ve tövbe gibi çok kritik bir kavramı devreye sokuyor. Hadi şimdi bu yol ayrımına bir bakalım.
Ve karşımızda çok net bir yol ayrımı var. Sol tarafa bakın, ölüm gelip çatmadan tövbe edip bunu iyi işlerle düzeltenler için açık bir kapı var, bir umut var. Ama sağ tarafta ne var? Küfre saptıktan sonra bu reddedişte daha da ileri gidenler, inadında direnenler var. Onlar içinse kapı kapanıyor. Yani biri af yolu, diğeri ise reddedişte ısrar etmenin getirdiği kilitli bir kapı. Seçim tam olarak bu ikisi arasında.
Peki bu af kapısı neden açık? Metin bunun sebebini de çok net bir şekilde söylüyor. Çünkü Allah gerçekten bağışlayandır, esirgeyendir. Bu cümle aslında bir güvence. Yani diyor ki ne kadar uzağa gitmiş olursan ol, eğer dönüşün samimi ise kapı sana her zaman açık. Çünkü onun doğası bağışlamak ve esirgemek üzerine kurulu.
Peki ya o kapıdan geçmeyenler? Tövbe etmeden, reddedişte ısrar ederek yolun sonuna gelenler. İşte şimdi son bölümümüze, yani geri dönüşü olmayan o noktaya geliyoruz.
Metin burada çizgiyi çok ama çok net çekiyor. Nihai durum ne? Küfür halinde ölenler. Yani son perde indiğinde, o son nefesi verirken kişinin nerede durduğu her şeyi belirliyor. Demek ki asıl önemli olan yolculuğun nasıl bittiği.
Ve o an geldikten sonra artık geri dönüş yok, pazarlık yok. Metin bunu o kadar güçlü bir imgeyle anlatıyor ki, diyor ki, yeryüzü dolusu altını fidye olarak verseler bile kesin olarak kabul edilmeyecektir. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın bütün zenginliği o anda hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü artık eylem zamanı bitmiş, seçim yapma fırsatı sonsuza dek yitirilmiştir.
Ve metnin son sözü de bir o kadar net. Onlar için acı bir azap vardır ve yardımcıları da yoktur. Yani bu yolu seçenler için hikaye mutlak bir yalnızlık ve tam bir çaresizlik tablosuyla noktalanıyor.
Bütün bunlar da bizi en baştaki soruya geri getiriyor ama belki biraz daha farklı bir şekilde. Eğer teslimiyet, yani o büyük yasaya boyun eğmek bir yandan evrensel bir kanunsa ama diğer yandan da bize sunulmuş en büyük kişisel seçimse, o zaman bizim bu seçimimizin nihai anlamı ne? Metin işte bizi tam da bu sorunun ağırlığıyla baş başa bırakıyor.